Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Herkes bana deli deyip gülüp geçiyor. Senin aşkın beni kara gözlüm deli ediyor.
Değerli izleyiciler, koyunların Nurdağı'ndan aşağı sallamaya başladı. Emişme zamanı geldi. Çobanlara duyalım bakalım. Nasıl çağırıyorsun koyunları?
Çağır, çağır.
Çağır bakalım bir.
Ay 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 ay.
Bakalım gelecek mi? Ben çobanın e'sini böyle bilirim.
Hadi Faysal, hadi Faysal.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Allah maşallah sertifikalı bu ya.
Ay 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 ay.
Ara sıra da soluk al.
Abi sen de, sen de.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Değerli seyirciler, koyunlar Nurdağı'ndan aşağı salınmaya başladı.
Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay. Ay ay ay. Ay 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 ay.
Emrah gel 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 gel.
Ay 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 ay.
Ben de söyleyeyim.
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Değerli seyirciler, çoban asıl asıl koyunları ta oradan çağırdı. Koyunlar geliyor. İnlemeye devam ettiler.
Ay ay.
Şey kaset getir. Şurada abi, şu şap kaset getir. He? O zaman dur o zaman dur. Şeyde var. Kes.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu aşka düşeli. Aman üç gün oldu Cemilem ben bu aşka düşeli. Yandım baygın Cemile, nasıl nasıl edelim biz bu işi. Nikahımızı kıysın, günden gelin hoca Memiş.
Değerli izleyiciler, Nurdağ'ın eteklerinde Çokçapınar Köyü'nün yamaçlarında koyunlar yayılmadan geldi. Nurdağı'ndaki kesme, pınar, e, devecik, e, kekiğin bin bir türlüsü var, e, bereketi otları var. Onlar yayıldılar, beslendiler ve şimdi Goşan'a katılıyor. Şimdi koyunlar önce gelecekler, az sonra da kuzular gelecek.
Geçilerle e, oğlaklar ya da kuzularla koyunlar anne ve yavru meleşerek e, dilinden ve kokusundan anlaşıyorlar. Hem koklaşarak hem meleşerek nasıl anne ile yavrunun kavuştuğunu göreceksiniz. Ve emişme anı az sonra başlıyor. Şu anda sürülerle e, geçi ve koyunlar geliyor. Değerli izleyiciler, şu anda bahar aylarındayız. E, yaza yaklaştığı zaman burada otlar kurumaya başlar. Bu yörükler yaylalara gider. Keçilerle teke, o da ister pınarı tepe, koyunlara koç, o da ister mevsimde göç. Evet, meleme anı geldi. Evet, değerli izleyiciler, e, annesini bulan e, kuzular me emmeye başlıyor. Bulan emiyor, bulamayan da arıyor. Meleşerek ve koklaşarak. Değerli izleyiciler, arıyorlar, meleşiyorlar.
Sevda çeken kızların aman gözlerinden bellidir. Hop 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 hop. Gökte de yıldız sayılmaz, çiğ yumurta soyulmaz. Gökte Gökte yıldız sayılmaz, çiğ yumurta soyulmaz. Kendi de gelen güzeli, haydi cilvesine doyulmaz. Kendi de gelen güzelin, aman cilvesine doyulmaz.
Beş parmaktan inmem ben, gümüşlü de mavzerimi vermem ben. Bana da yardan geç derler aman, ben geçemem yarimden. Evvel ona yandım ben. Haydah güzelim, kendi malım sandım ben. Haydah güzelim, el kızına yandım ben. Haydah güzelim, kendi malım sandım ben.